Her gün, her adımda MÜSİAD vardı.
MÜSİAD Kahramanmaraş Şubesi'nde yedinci Olağan Genel Kurul heyecanı yaşandı.
Geleceğine dair bir hayal, bir azim, bir kararlılık yatan.
MÜSİAD Genel Başkanı Mahmut Asmalı'nın da katılım sağladığı genel kurulda mevcut Şube Başkanı Şerafettin Özcan güven tazeledi.
Hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum.
Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan genel kurul saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. Ardından genel kurulun açılış konuşmasını MÜSİAD Kahramanmaraş Şube Başkanı Şerafettin Özcan yaptı.
MÜSİAD sadece bir iş dünyası derneği olmanın ötesinde ülkemizin ekonomik kalkınmasına katkı sağlamak, üyelerimizin ticari faaliyetlerini geliştirmek ve daha güçlü bir Türkiye için projeler üretmek amacıyla bir araya gelen güçlü bir ailedir. Şehrimizdeki tüm sanayicilere, girişimcilere ve iş insanlarına seslenmek istiyorum. MÜSİAD sizin gibi değerli bireylerin katkılarıyla daha da güçlenecek ve Kahramanmaraş'ın ekonomisine daha büyük katkılar sunacaktır. Hep birlikte daha güçlü bir Türkiye için el birliğiyle çalışmaya devam edeceğiz. Hepinize katılımınız için teşekkür ediyor. yedinci Olağan Genel Kurulumuzun hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Daha sonra kürsüye gelen MÜSİAD Genel Başkanı Mahmut Asmalı MÜSİAD'ın çok büyük bir aile olduğunu söyleyerek birlik beraberlik mesajı verdi.
Sinevizyonda da izledik, başkanımız da anlattı. Hakikaten MÜSİAD'ımız otuz beş yıllık e, bir kurum. Bugün itibariyle on dört bin aşkın üyesiyle, ülkemizdeki seksen dört şubesiyle, yurt dışında yine seksen dört ülkede doksan dokuz şube ve irtibat noktasıyla kocaman bir aileye dönüştü. Hamdolsun. Faaliyetleriyle, yaptığı teşkilat çalışmalarıyla, etkinlikleriyle hem Türkiye'de hem dünyada artık sözü dinlenen, sözü tesirli, sözü dikkate alınan, referansları dikkate alınan bir kurum oldu. Bir apartman dairesinde başlayan yolculuğumuz Sütlüce'deki binamıza gitti. Ee, şimdi de genel merkez olarak kullandığımız Yeni Bosna'daki binamızda hakikaten e, sizleri layıkıyla temsil etmeye çalışıyoruz. Ne kadar şükretsek azdır. Esasen geldiğimiz durum itibariyle birçoğumuzun geçmiş şöyle bir yirmi yirmi beş sene öncesine gittiğimiz zaman nereden nereye geldiğimizi şöyle bir tahayyül etsek hakikaten e, aklımızın ucundan gelmeyecek seviyelere geldik. iki bin yirmi dört zorlu geçti hakikaten. Cirolarımız azaldı, piyasa daraldı. Yurt dışındaki e, piyasalarda hakikaten savaşlardan, Covid on dokuz salgınından e, yoruldu. Hakikaten o yurt dışı da sıkıştı. Ama inşallah iki bin yirmi beşe hep birlikte daha umutlu giriyoruz.
Ee, Suriye'deki zalim Esed rejiminin yıkılmasıyla beraber, bunun yanında Allah'a şükürler olsun, hakikaten yüreğimizi ferahlatan Gazze'deki ateşkes anlaşmasıyla iki bin yirmi beş hep birlikte daha umutlu giriyoruz.